Şey var,
Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız.
Alınsın! Atılan işçiler geri alınsın! Gelin arkadaşlar böyle. Hafta içerisinde yine buradaydık, bu alandaydık. Çıkarılan 3 tane arkadaşımız vardı ve devamında geleceği söyleniyor demiştik ve nitekim de 3 arkadaşımız da bu kervana katıldı. Buradan basın açıklamamızı okuyacağız ve kazanana kadar da burada direnmeye devam edeceğiz arkadaşlar. Bir hukuksuzluğa karşı sesimizi duyurmak üzere Büyükkarıştıran Belediyesi önünde toplanmış bulunmaktayız. 31 Mart 2024 yerel seçimlerinin iptal edilmesinin ardından 2 Haziran'da tekrarlanan seçimler sonucunda CHP adayı Ertuğrul Çamlıca yeniden belediye başkanı seçilmiştir. Seçilen belediye başkanı Ertuğrul Çamlıca seçim sürecinde beldede yaşanan siyasi çekişmelerinden kaynaklı olarak sendikamız üyeleri üzerinde baskı, tehdit, yıldırma ve sürgün politikaları uygulamaya başlamıştır. Sayın Başkan'ın bu baskıcı tutumu bununla da kalmamış ve baskının dozunu öylesine arttırmıştır ki durum artık mobbing düzeyine varmış ve sonunda da önce 3 üyemizi ardından yine 3 üyemizi işten atarak toplamda 6 emekçi arkadaşımızı işsiz, açsız bırakmak suretiyle hukuksuzlukta tavan yapmıştır.
Atılan işçiler geri alınsın. Atılan işçiler geri alınsın. Atılan işçiler geri alınsın.
Lüzum üzerine ve performans düşüklüğü gerekçesi yazılmıştır. Oysa ki bu beldenin 10 yıllardır çöpünü toplayan, sokaklarını temizleyen, suyunu akıtan, kanalizasyonunu, yolunu tamir eden, kısacası bu kasabada doğumdan ölüme yaşayan tüm halkın en temel, en hayati ihtiyaçlarını karşılayan bu arkadaşlarımızdır. Kışın kar ve soğuğunda, yazın sıcağında her türlü şartta bu beldeye hizmet eden arkadaşlarımız birer birer işlerinden, açlarından edilmektedirler. Buradan belediye başkanına soruyoruz. Bu işçiler çalışmıyor ise tüm bu hizmetleri kim yapmaktadır?
İşçiyiz, haklıyız, kazanacağız.
Değerli Büyükkarıştıran halkı, şu bilinmelidir ki insanların çalışma hakkı anayasal bir haktır ve engellenemez. Hukuksuz bir biçimde hiçbir haklı gerekçeye dayanmaksızın bu arkadaşlarımızın yerel seçimde yaşanan siyasi çekişmelere kurban edilmesine asla müsaade etmeyeceğiz. Başta siz Büyükkarıştıran halkının vereceği destek olmak üzere hem demokratik haklarımızı hem de hukuksal haklarımızı sonuna kadar kullanacağız. Gördüğünüz üzere arkadaşlarımız haklı mücadelelerini belediyenin önünde kurmuş oldukları direniş çadırı ile sürdürmektedirler. Biz de DİSK Genel İş Sendikası olarak bölgemizdeki bütün üyelerimiz ile birlikte arkadaşlarımıza destek olacağız. Arkadaşlarımızın işe iade davaları sendikamız avukatları tarafından yakından takip edilmektedir. Açılacak davalar sonucunda hukuksuzca işten atılan işçilerin işe iadeleri sağlanacak. Ancak gerek iş yasası ve gerek toplu iş sözleşme gereği belediye büyük tazminatlara karşı karşıya kalacaktır. Bu durumda ortaya çıkacak bu tazminatların hesabını Büyükkarıştıran halkına nasıl vereceksiniz?
Susma, sustukça sıra sana gelecek. Sustukça sıra sana gelecek.
Büyükkarıştıran Belediyesi'ndeki DİSK Genel İş Sendikası'nda var olan örgütlülüğü yok etmek amacıyla sendikamız üyesi işçiler üzerinde istifa etmeleri için yoğun bir baskı kurmuştur. Şu unutulmamalıdır ki sendikaya üye olmak anayasal bir haktır. Buna engel olmak ve bu konuda baskı yapmak cezai bir suçtur. Belediye başkanına şunu da hatırlatmak isteriz ki bu tutumunu sürdürmesi halinde kendisiyle yargı önünde de hesaplaşmak durumunda kalacağız.
Bu nedenle Sayın Başkan'ın CHP'li bir belediye başkanı olduğunu unutmamasını ve partisinin işçi, emekçi kitlelere, sendikalara bakışına uygun olarak hareket etmesi gerektiğini hatırlatmak isteriz.
İşçi düşmanı Ertuğrul Çamlıca, işçi düşmanı.
Hukuksuz bir biçimde işten attığınız işçilerin derhal işe iadelerini sağlayın diyoruz. Aksi halde bu mücadelemiz gün be gün artarak devam edecek ve kazanan işçiler olacaktır. Basına ve kamuoyuna saygıyla duyurulur.
Direne kazanacağız! Direne, direne kazanacağız! İnadına sendika, inadına biz!
Sevgili arkadaşlar, katılımınız için hepinize teşekkür ediyorum. Bugünden itibaren belki bizler de bölgemizdeki iş yoğunluğundan dolayı çok ağırlık veremedik. Ancak bu arkadaşlarımızı yalnız hiçbir zaman bırakmayacağız. Onu söyleyeyim. Burada bu eylemimizi büyüterek devam edeceğiz. Hep beraber sizlerin de desteğiyle biz kazanacağız diyorum. Teşekkür ediyorum.